Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, üç yüz yirmi milyon liralık yatırımla yapımına başlanan Fethiye Ölüdeniz yolunda incelemelerde bulundu. Fethiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Ölüdeniz'in yolları, Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından dev yatırımla yenileniyor. Yenileme çalışmalarının başladığı yolda açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Ölüdeniz yolu Fethiye'nin turizme olan etkisi açısından çok önemli bir yol. Milyonlarca yerli ve yabancı misafirimizin kullandığı bu yolda çalışmalarımızı en başından planlamıştık dedi. Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Muğla'nın önemli turizm yerlerinden olan Fethiye'nin Ölüdeniz Mahallesi Ovacık Mevki, Kayaköy ve Atatürk Caddesi'nde başlayan çalışmaları yerinde inceledi. Yol çalışması ve süreçle ilgili gazetecilere açıklamalarda bulunan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca şöyle konuştu.
Uyumlu Belediye'nin Fethiye'de ve on üç ilçede güzel hizmetler yapacağına, buradaki kalıcı hizmetlerin altına imza atacağını ifade etmiştik sizlere. Başkanımız on üç ilçede ciddi yatırımlar yapıyor şu an itibariyle, planlamalar da yapıyor. Burada da bizler de başkanımızla birlikte kendi yetki ve sorumluluğumuzdaki yerlerde de ciddi çalışmalar içerisinde şu an itibariyle.
Yol yenileme çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Aras,
Ülkemiz için de çok önemli bir güzergah burası. Sadece Muğla'mız için, Fethiye'miz için değil, ülkemizin ve dünyanın her yerinden gelen misafirler bu yolu kullanıyorlar. Fethiye'ye yakışır bir yer olması gerekiyordu. Bizde ilçe veya büyükşehir belediyesi ayrımı yoktur kesinlikle. Biz kardeşiz, birlikte çalışıyoruz. Bütün ilçelerimiz için bu böyle. Halkımızın yanında olacağız. Motivasyonumuz tam, enerjimiz var. Kentimiz için, ülkemiz için, Muğla için çalışıyoruz. Hep birlikte olursak işte bu sorunları çok daha kolay çözeriz. Çok daha mutlu bir kent yaratırız. Belediye başkanlarımızla ve ekiplerimizle beraber.